Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nicholas okuldan F alacak. Yani okula hem başlayacak hem de ilk günden F alacak. Arkadaşlar daha o videoyu eklemedim. Yani e, videoyu eklemedim yani like falan sayısı gelmedi ama olsun yine de ben kendimi tutamadım. Yani <laughs> tutamadım. iki bin yirmi beş e, yılbaşınız bu arada e, unutmuştum. O zaman kanal açmamıştım. O zaman size söyleyememiştim. Çok ama çok özür dilerim. Videomuza geçelim. İşte dedim ne olacağını, konusu ne olduğunu. Neyse başlıyorum. Bugün Nicholas'ın şey günü. Ya ben bunlarla yatmışım. Of, neyse. Allah'ım yarabbim, al bunu giy. Hadi gel. Sen niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun? Yo, benim işim var. Dışarıda işim çıktı. Tamam, sen kamera bağlayayım. Tamam, hadi görüşürüz. Allah'ım yarabbim. Bir şey demedi. Herhalde bir şey yok. Neyse. Telefonumu alayım şuradan. He? Telefonum nerede? Aa, telefonum yok. Ah, buradaymış ödüm. Nick. Ay. Nick. Nick. Buradan telefonumu arayayım. Ya telefonumu mu burada unutmuş? Ay, telefonumu unuttum. Gerçekten delirmişsin. Hadi ot geç. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Anneciğim, kalkın çocuklar. Okul gününüz bugün. Kalkmıyorlar ya. Kalkmıyorlar ya. Gel. Acaba sen, sen zaten bunlarla yapmışsın. Bunlarla gideceğiz okula. Neyse. Şöyle yedek kıyafetlerimizi ya da koymayayım ya. Annem hadi kalk. Kalktım annem ben. Bir de anne sadece başka mı giysem yoksa bunu ya başka giy de yani başka giy.
Emzikle gitme. Koyayım yine de ama. Hmm, takacaksın yeni olan bu. Bugün tabii ki de. Tamam. Nicholas. Sen de oyuncaklarını seç. Tamam mı oğlum? Anne ben bunu bir de bunu istiyorum. Tamam. Şimdi sende sıra. Ben bunu bir de bunu. Tamam koy bakalım. Bugün zaten oyuncaklarınızla oynama gündür. Evet anne bugün oyuncaklarla oynama günümüz. Tamam. Kızım. Bu çanta takmak ister misin? Cool git okula. Hayır anneciğim. Bunu da götüreceğim ben. Tamam hadi. Ben bu kadar götüreceğim. Tamam. Hadi gel. Gelin çocuklar gidiyoruz hadi. Çok geç kaldınız. Tamam anne. Çocuklar hadi gelin artık. Aa, kimse gelmemiş daha. Ha. Ay oğlum hadi gel artık. Hah gelmiş. Ay oğlum gel artık. Allah'ım. Hadi geç bakalım. Ee, yeni oğlan mı? Evet evet yeni başlıyor okula. <coughs> Yo ben de geldim. Aa senin burada ne işin var? Bu kim? Kocam, evliyiz. E kocam dedi zaten. <laughs> Aa çok güzel. Yo patron tamam güleceğim. Kızı okula bırakıyor ve oğlu. Hadi hadi kom. Ay benim oğluma gitmem lazım. Allah'ım yarabbim neyse. Ay öğretmen de gelsin artık. Alsın şu çocukları. Neyse bekleyelim bari. Çocuklar geldiniz mi? Aa kim? Ya benim bir çocuğum. Ee, bu da okula dair başlayacak. Tamam hadi geç bakalım, otur yerine. Çantaları. Tamam çok iyi. Şöyle çantanız. İn bakayım. İsmi neydi? Ee, Nicholas. Bu da Prades. Haha biliyorum. Hadi gidebilirsiniz. Anne.
Hadi görüşmek üzere çocuklar. İyi ders çalışın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi hızlıca bırakayım. Hadi görüşürüz. <laughs> Efe ve Ali zaten Orçun pardon. Hadi çocuklar. Yeni gelen arkadaşıma hoş geldin. Hoş geldin. Hoş buldum. <gasps> Kardeşim Nicholas gitme. Daha saat gelmedi. Evet tamam. Hadi geç otur. <gasps> Ay yiyeceğim bunu. Hayır Nicholas. Aa, ah. Öğretmenim çok özür dileyim. Ben de özür dileyim. Öğretmenim dayanamadım. Gel bakalım Nicholas'cığım. Nicholas sen niye böyle bir şey yaptın bakalım? Öğretmenim canım çok çekmişti. Annem yapmıyordu sağlıksız diye. Benim, ben de dayanamadım. Mağarada yayan konuşuyor öğretmenim. Annem hep bundan yapıyor. Bırakın. Çocuklar hadi oturun yerlerinize. Çocuğum hadi. Tamam. Hadi, aferin. <gasps> Aa! Pişt! Artık öyle gidemezsin. Öğretmenim. Evet çocuğum. Hepsi hızlıca gidebilir mi? Tamam. Ben bunu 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 bu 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 bu. Heh. Hadi otur kardeşim. Of ya tamam. Hadi çocuklar dersimize başlayalım. Çocuklar tabletten göstereyim. Gördüğünüz gibi bunun cevabı ne? Heh. Nicholas. Gel bakalım. Bunun cevabı bir artı bir. Abi. Bir dakika. Ahahaha. Hmm. Kardeşim üzüldü. Aa, lütfen gülmeyin. Çocuklar. Gülmeyin.
Kızıyorum artık. Neyse. Merak etme, bir şey olmaz. Hadi yerine otur. Tamam öğretmenim. iki artı iki. Ben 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 ben. Nicholas yine. Tabii ki de cevabı. Cevabı. on iki. Ay on iki diyorum. yirmi iki. Ay yanlış. Hmm. bir çarpı bir. Ben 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 ben. Yine Nicholas diyorum. Heh, geldim. Bir çarpı bir. Tabii ki sıfır. Bire bir çıkartırsak bir sıfır çıkartma oluyor. O bu eksi. Bir eksi bir, ay, çarpı bir. Tabii ki de bir. Ama ben ki size öyle demiştim. Siz hayır demiştiniz. O başka bir soru. Hadi otur. iki çarpı iki. Ben ben ben. Nicholas. Tam oraya kaçtı? iki çarpı iki. iki. Hayır, dört. Yerine geç. Ya. Hav hav. Neyse çocuklar. Şimdi notlarınızı söylüyorum. Nicholas. Ben. Sıfır. F. Predat. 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 Heh. İşte. <laughs> E ben mi hocam? Evet. Ah, yüz artı Predat. Yes. Tabii ki de F. Ben. Ben. D. Güzel, tamam. Yani elli aldın. Daha doğrusu yetmiş. Ee, Orçun ben. Tabii ki de. Hadi bakalım gibi. Yaramaz Orçun. Kırmızı donlu. Tam olarak elli alıyor. İlk defa elli aldı. Kesin. O da neydi biliyor musun? Adını demiştim ki ben çocuklar. Adınızı on kere yazarsanız size e, yani beş kere on kere yazarsanız eksi beş puan vereceğim. O da elli kere elli kere yazmış ve elli almış. Diğerlerinin hepsi boş. Hmm. Tamam. Hadi gidelim artık çocuklar. Hmm. Annemiz bir yerden giyindi. Tamam mı? Uf. Kağıdını vermeyi unuttum. Heh. Niye verdin hoca? İyi ki vermiş. <laughs> Aynen kanki iyi ki vermiş. Oo, annemi göstereceğim. Oo, çok eğlenceli. Annemin geldi. Evet evet. Arkadaşlar hangisiydi? Neyse bu da vereyim. Ay bunu da. Çocuklar ben geldim. Ben gözyaşlarımı sil. Sen niye seviniyorsun? Can lütfen. Sen niye seviniyorsun çocuğum? Sen sıfır almıştın. <laughs> Gelin hadi. Çocuklar gelin.
Kızım sen kimle konuşuyorsun?
Çocuklar gelin. Size bir ayrı ödül ve ayrı ceza var. Hadi gelin çocuklar. Neyse inşallah benim şey değildir. Oh, anne lütfen bunu ceza verme. Anne lütfen. Vereceğim. Çok erkenden uyusun. Anne benim de zaten çok yoruldum. Ben de uyusam olur mu? Tabii ki de kızım, sen ne istiyorsan yapabilirsin bugün. Hay çok iyi diyor. Al bakalım tak. Şimdi koyalım. Bez değiştireceğiz. Zaten otomatik burada yıkılıyor. Yıkılıyor yani.
Ha. Yaz da geldi artık, piştim gerçekten. Anne ben de piştim biliyor musun? Ay öyle mi? Hadi gel. Anne ama ben bunu takmayacağım çünkü ya çünkü çünkü ee, çok sıcak. Aa, doğru. Yarın yaz tatili var. Sadece ama e, bizim için. Diğerleri hepsi gidecek. Evet anne uyuyorum ben. Hadi iyi geceler. Ay benim kocam da nerede kaldı ya sevgilim? Oğlum şimdi görür kesin dedim. Neyse hadi. Sen kimle konuşuyorsun? Valla seni gebertirim. Aa tamam. Özür dilerim. Gözlüğümü de çak. Çak. Koyayım. Heh, tamam. Hadi uyuyalım. İyi geceler. İyi geceler. Ay bir dur. Ben elimi yıkayacağım ya. Çok yoruldum. Ay, gerçekten hiç uykum da gelmedi. Su içeyim. Birazcık televizyon izleyip de. Sessiz sessiz. Uf, elime alayım şu yazıları. Şuradan. Şunu koymayı unutmuşum, koyayım da. Yani bunu daha doğrusu. Hı, tamam, çok iyi. Bir saat sonra. Bitti. Film artık. Uyumuşlar mı? Hadi uyuyayım bakalım. Uyuyayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Mua!